Sözcükte anlam veya kelimede anlam. Aynı. Sözcükte anlam dediğimiz zaman sözcük bir anlam değeri teşkil eden sözcükler, kelimeler. Efendim baktığımız zaman bir milletin dili ne kadar zenginse, sözcüğü ne kadar zenginse, sözlüğünde, sözlüğünde kelime hazinesi ne kadar zenginse ona biz zengin bir dil anlamını, kavrayışını, sözünü veriyoruz. Yani diller efendim sözcüklerin çokluğuyla, efendim sözcüklerin ne kadar zenginliğiyle bunlarla övünürler. Şu an dünya üzerine baktığımız zaman sözcükte, sözcük konusunda en çok sözcüğü olan milletler dünyaya hakim olan milletlerdir aynı zamanda. O yüzden baktığımız zaman bir İngilizler, Fransızlar efendim ve biz tabii ki Türkler, şu an Türkçe dünyada konuşulan beşinci bir dildir. İngilizce, Arapça, Fransızcadan sonra, Almancadan sonra beşinci bir dil Türkçedir. İşte biz dilimizin ne kadar büyük, ne kadar önemli olduğunu farkına varmak durumundayız. Bir sözlüğü açtığımız zaman, baktığımız zaman sözlüklere, sözcüklerimize o şu an çok az. Evet, otuz bin kelime var ama şu an biz günlük hayatta kaç kelimeyle konuşuyoruz? En fazla yüz iki yüz kelimeyle konuşuyoruz. Yani biz aslında kendi dilimizin de farkında değiliz. İşte bugünkü dersimizde biz, ben sizlere sözcükte anlam konusunu anlatırken dilimizin de ne kadar zengin bir dil olduğunun anlat, dil olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi sözcükte anlam konusunda, sözcükte anlam konusunda kelimeler, gerçek anlam, yan anlam, mecaz, terim, soyut, somut. Bu listeyi daha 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 çok çok uzatmaya çalış, uzatacağım daha doğrusu. Şimdi sözcüklere gerçek anlam nedir? Efendim mecaz anlam nedir? Terim anlam nedir? Gerçek anlam veya diğer ismiyle temel anlam dediğimiz zaman, evet, bir sözlük elimizde, evimizde bulunan bir sözlüğü açtık. Sözlüğe baktığımız zaman, evet, bir dilin dedi ki bir dedik ki bir dilin zenginliği o kelimeye verilen anlamın sayısıyla orantılıdır.
Biz bir kelimeye ne kadar çok anlam yüklemişsek o dilimiz, o kelimemiz o kadar zengindir. Sözlüğü açtık. Evet, mesela gül kelimesi. Bakıyoruz gül kelimesinin, bakıyoruz birden on beşe kadar anlam verilmiş. Bakın bir gül kelimesi. Atıyorum şu an. Siz başka kelimeye de bakabilirsiniz. Sadece tek bir anlamının olmadığını söylüyorum. İşte gül kelimesinin birden on beşe kadar anlam verilirken birinci anlam gerçek anlamdır. Tekrar ediyorum. Gerçek anlam sözlükteki ilk anlamdır. Aklımıza gelen ilk anlamdır. Bunun tanımı demek ki gerçek anlam sözlükteki efendim sözlükteki ilk anlam. Başka? Aklımıza gelen anlam anlamdır. Mesela ateş kelimesi. Ateş kelimesinin acaba ilk anlamı nedir diye baktığımız zaman ateş kelimesini eğer sözlüğü açıp baktıysak veya bakarsak der ki ateş kelimesi etrafına ısı ve ışık veren madde anlamını taşır. Ateş kelimesinin ilk anlamı etrafına ısı ve ışık veren madde. Şöyle bir cümle kursak, arkadaşlarla efendim tatile gittiğimizde ormanda güzel bir kamp ateşi yaktık. Burada demek ki ateş kelimesi bakın gerçek anlamda kullanılmış. Etrafına ısı ve ışık veren madde ateş kelimesi. İlk anlam. Aklımıza gelen de ilk anlam, sözlükteki de ilk anlam. Herkesin, ama şu var tabii ki herkesin aklına gelen ilk anlam bu olmayabilir. Ama, ama bakın tekrar ediyorum, birinci anlam bu arkadaşlar. Yani birinci anlam sözlükteki ilk anlam gerçek anlamdır. Temel anlamdır.